Bir Çiçek Masalından hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum arkadaşlar. Evet, bugün yine şok oldum balkona girince. Her sabah kuşlarla aynı mücadele. Bu sefer yaklaşamadığım kaktüsleri bile gagalarıyla kopartmayı başarmışlar. Gerçekten bütün önlemleri almama rağmen görüyorsunuz her taraf et çubuklarıyla dolu ama hala yaklaşmaya devam ediyorlar. Bakın dikenli kaktüslere ben yaklaşamıyorum, dokunamıyorum ama onlar gagalarıyla yaprakları, kaktüsleri mahvetmişler arkadaşlar. Topraklarında yeni değişim yaptığım için çoğu çelik aldığım türlerimi de topraklardan çok çabuk kopartmayı başarmışlar, görüyorsunuz. Hepsini gagalarıyla çekerek tekrar yerlere ve saksıların üzerine bu şekilde atmışlar. Özellikle bu çiçekliğimin üst rafına çok fazla gelmelerinden dolayı daha geniş saksılar tercih ettim ki arkadaşlar bakın daha fazla çubuk takabileyim diye. Rüzgar gülü bile var ama yine de saksıdan kocaman bir graptoyu sökerek bir kenara atmayı başarabilmişler, görüyorsunuz. Bakın tüylü ve dikenli olan bu kaktüsü bile ben hiçbir şekilde dokunamıyorum. Nasıl başardınız buradan kopartmayı? Oradan aşağı düşmüş tavşan kulağı kaktüsüm arkadaşlar, bakın. Kapalı balkonumda yerim olmasına rağmen arkadaşlar ısrarla almıyorum. Çünkü sukulent ve kaktüsler gerçekten soğuk havayı hissetmeleri gereken bitki türleri. Sadece zirai don haritasını takip ederek o gecelerde e, kapalı balkonuma alarak koruma altına alıyorum kaktüs ve sukulentlerimi. Biliyorsunuz sıcağı sevdikleri kadar aslında daha fazla soğuğu seven bitki türleri daha fazla çoğalıp daha güzel çiçeklenebilmeleri için de bu soğuk havaları hissetmeleri lazım. Bakın görüyorsunuz, ben dokunmakta zorlanıyorum. Gerçekten nasıl koparıyorlar inanamıyorum. Sanırım artık farklı önlemler alma zamanım geldi. Çünkü bu gidişle gerçekten saksılarımda büyük hasarlar bırakıyor kuşlar arkadaşlar. E, köklenmiş olan bitkilerimi e, topraklarından çıkarıyorlar. Henüz köklenmemiş olan çeliklerimi gagalarıyla alıp kaçırıyorlar. Gerçekten ben gagaların ucunda tespih sukulentimi götürürlerken gördüm ve o an gerçekten ne yapacağımı bilemedim. Evde bir kedim var. Sabahları pencerenin önünde onlarla e, böyle bir mücadele içerisinde ama dışarıya çıkaramıyorum. Çünkü beşinci katta oturuyorum. E, dışarıya çıkartmıştım e, biraz hava alsın diye.
E, ve kuşun bir tanesini gerçekten köşede sıkıştırdı ve eşim ağzından kuşu zor aldı. Kurtardık, kuşu gitti ama yine de bütün e, mücadelelerimize rağmen ailecek ve kedimiz dahil yine de bu şımarıklıkları yapabiliyor kuşlar gerçekten. E, şimdi alacağım önlemi de size göstereceğim. Artık farklı şeyler düşünmem lazım gerçekten, dediğim gibi. E, ne yapacağım arkadaşlar? E, bir çubuk bulacağım ve poşetleri uçlarına bağlayarak e, onları bir şekilde e, saksılarımın içerisine konumlandıracağım. Belki poşetlerin sesinden korkarak e, uçabilirler. Daha fazla yaklaşmayabilirler. Evet, bu saksılarımı alt kısmı aldım. Dediğim gibi bunlara özellikle prenses camının üzerine yavru bırakmak, oraya oturmak, yuva yapmak gibi amaçları vardı. Onu kurtardığım inancındaydım ama şimdi diğer saksılara dadandılar. Dar bir alanda saksılarda bu kadar çubukla hem sulama yapmak hem kamera çekmek arkadaşlar benim açımdan da o kadar zor ki, ama kuşlar için asla zor değil. Mutlaka bir köşeden yaklaşarak o sukulentleri oradan sökmeyi bir şekilde başarıyorlar. Bu arada aşkın gözyaşları çiçeğimin tomurcuklarına bakar mısınız? Ne kadar güzel arkadaşlar, turuncu turuncu açtıklarında şemsiye gibi çok güzel bir görüntüleri var. Diğer videolarımda inşallah çiçeklendiğinde onları da size gösteririm. Hemen kapı arkasındaki saksılarımızı da kontrol edelim. Evet, kaktüs ailemi görüyorsunuz. Aranjman bir şekilde saksımın içerisinde gelişimleri gayet güzel. Evet, dikenli bitkiler arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten ben dokunmaya korkuyorum ama kuşlar bir şekilde onları topraklarından bile sökebiliyorlar. Evet, diğer saksımdaki türlerim, bunlarda herhangi bir hasar yok. Kuşlar yaklaşmamışlar buraya. Üst taraftaki saksılarımıza da bakalım. Evet, her tarafında çubuklar var görüyorsunuz. Ama bakın Grapto'nun yapraklarına gagalarıyla nasıl gelip nereye konuyorlar ve nasıl hallediyorlar gerçekten hiç bilemiyorum arkadaşlar. Sabah ilk işim onları kovalamak oluyor. Beni gördüklerinde e, uçuyorlar ve bir daha gelmiyorlar. Ama e, bir iki gün başka yerde olduğumda, balkona çıkmadığımda bu şekilde sukulentlerimin yapraklarında hasar bırakabiliyorlar. Gerçekten e, büyük bir emekle büyütüyorum ve sonunda böyle bir şeylerle karşılaşmak beni çok üzüyor. Bakın bu, bu saksımda da graptolarda büyük hasarlar var. Yapraklarını çoğunu dökmüşler. Bakın şöyle Göstermek istiyorum sizlere. Bakın yapraklarına. Aslında istenmeyen bu durumla pek çoğumuz karşı karşıyayız. Her birimiz farklı önlemler alıyoruz. Aslında tek e, güzel önlem balkona güzel bir file e, sistemi yapmak ama şu an için mümkün değil. Evet, kuşlara bir sürprizim olacak. Bakalım birazdan nasıl bir önlem alacağım. Hep beraber göreceğiz. İzlemeye devam edin. Çiçekliğimin bu rafındaki bitkilerin yaprakları da hemen dikkatimi çekti arkadaşlar. Onları da göstereyim sizlere. Hiç gelmedikleri bir nokta. Buraya gerçekten ben çubuk da koymamıştım. Şu an görüyorsunuz yapraklarını ne kadar çok gagalarıyla bu şekilde bu hale getirmişler. Saksılarını yeni değiştirmiştim. Bu yüzden köklerin toprağa alışma sürecinde şöyle bir durum yaşamak gerçekten çok üzücü arkadaşlar. Şu an videomu durduruyorum. Birazdan önlem çubuklarımla tekrar karşınızdayım. Evet, işte geldim. Bakar mısınız? Çubuklarımın boylarını uzattım ve şimdi ise saksılarımı onları teker teker konumlandıracağım. Uçlarına renkli, daha çok hışırtayan poşetler bağlayarak arkadaşlar balkonumun belirli köşelerine koyacağım. Rüzgarın esmesiyle birlikte inşallah daha da sakınarak kuşlar artık balkonuma gelmeyeceklerdir inşallah. Videoyu hemen yayınlamayacağım. Yarın bakacağım. Aldığım bu minik önlemle inşallah işe yarayacaktır ve kuşlar artık balkonuma gelmeyeceklerdir. Bu şekilde daha çok geldikleri alanlara poşetli çubuklarımı saksıların içerisine bu şekilde konumlandırdım arkadaşlar. İnşallah işe yarayıcı güzel bir çözüm olacaktır. Kaktüslere asla böyle bir şey yapmak aklımda yoktu ama dikenli bir türe bile bu kadar yaklaşmaları açıkçası beni korkuttu arkadaşlar. Hemen bir tane de bu kaktüsümün dibine bu şekilde koydum. Evet, balkonun biraz dilek ağacı gibi olsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu da minik bir önlem oldu benim için. İnşallah işe yarayacaktır. Ve yarın sabah balkonuma geldiğimde inşallah tek bir sukulent yaprağını bile yerde görmek istemiyorum. Evet, küçük bir önlemdi benim için. İnşallah işe yarar. Yarın tekrar e, arkadaşlar balkonuma geleceğim.
Sizleri de işe yarayıp yaramadığı konusunda bilgilendireceğim. Tekrar hepinize merhaba arkadaşlar. Balkonuma yavaşça geliyorum. Merakla aldığım önlem işe yaramış mı? Hep beraber izliyoruz. Evet, yerlerde kesinlikle görüyorsunuz sukulent yapraklarım yok. Sabah saatlerinde daha fazla geldiklerinden dolayı kameramı sabah açtım ve görüyorsunuz yaptığım bu minik çubuklar, renkli çubuklar işe yaramış gördüğünüz gibi. Evet. İnşallah bundan sonra da sukulentlerime dokunmayacaklardır. Evet, ne kuşlar zarar görsün ne de bu minik bitkilerim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar diyorum. Kapı arkasındaki saksılarıma da baktıktan sonra yavaş yavaş kameramı kapatıyorum. Abone olarak izlemenizi ümit ediyorum arkadaşlar. Evet, hepinize tekrar hoşça kalın diyorum. Abone olun, bir çiçek masalında kalın. Hoşça kalın.